Bir gün gelecek, güneş batıdan doğacak. Dağlar yürür, gök yarılır, insan şaşkınlık içinde ne olduğunu anlamaya çalışır. Peki bugün yaklaştı mı? Yoksa biz çoktan onun içindeyiz de farkında mı değiliz? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benimle kıyametin gelişi şu iki parmak gibi yakındır. Artık sonun alametleri ufukta değil. Bazıları çoktan gerçekleşti bile. Şimdi birlikte geçmişe bakacağız. Kıyamet öncesi gerçekleşmiş işaretleri birer birer değerlendireceğiz. Her birinde bir uyarı. Her birinde bir hakikat var. İlmin ortadan kalkması ve alimlerin vefatı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah ilmi insanların içinden birdenbire söküp almaz. Ancak alimleri vefat ettirerek ilmi ortadan kaldırır. Geçmişin büyük alimleri bir bir bu dünyadan göç etti. Yerlerini dolduracak samimi alimlerin azaldığı, bilginin hakikatten koparıldığı bir çağda yaşıyoruz. Google bilgiyi sunar ama hikmeti değil. Sosyal medya ses verir ama sada değil. Zinanın yaygınlaşması ve hayanın kaybolması. Kıyamet yaklaşınca zina çoğalır. Reklamlarda, dizilerde, sosyal medyada. Haya artık unutulan bir kelime oldu. Allah dostlarından İmam Rabbani Kaddesallahu sirrahu şöyle demiştir. Zina bir milletin iflasıdır. Haya kalktı mı kalpte ölür. Sarhoşluk veren şeylerin artması. İçki çoğalacak, insanlar ona başka adlar verecek. Artık içki alkol, fuhuş özgürlük, faiz kredi adıyla sunuluyor. Haramın adı değişti ama gerçeği aynı kaldı. Emanetin zayi edilmesi. Emanet zayi edildiği zaman kıyameti bekle. Görev ehil olmayana verildiğinde, emanet liyakat değil sadakatle verildiğinde. Bu sonun sessiz çığlığıdır. Zamanın hızla akması. Kıyamet yaklaştıkça zaman kısalır. Haftalar gün gibi, günler saat gibi geçiyor. İnsan hep meşgul ama hep eksik. Saatler doluyor, kalpler boşalıyor. Kadınların sayısının artması. Kıyamete yakın kadınlar çoğalır, erkekler azalır. Hatta 50 kadına bir erkek düşer. Bu hadis savaşlar ve ahir zamanın sosyal dengeleriyle doğrudan bağlantılı. Bugün bazı toplumlarda bu oranlar hadisle birebir örtüşüyor. Binaların yarışması. Çıplak ayaklı, fakir çobanların yüksek binalar yapmaları. Hadiste işaret edilen görüntüler bugün Dubai, Katar, Suudi Arabistan gibi yerlerde birebir yaşanıyor. Gökyüzüne uzanan kuleler içi boş kalpleri saklayamaz.
İnsanların camiye gelmekten uzaklaşması. Allah dostu İmam Gazali radıyallahu anhu der ki, cami halkın kalp aynasıdır. Cemaati azalan şehir huzurunu yitirir. Bugün bazı camiler bomboş. Namaz alışkanlık değil, unutulmuş bir ibadet gibi. İşte bunlar Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellemin asırlar önce haber verdiği ve bizim bugün tanıklık ettiğimiz alametler. Zaman geldi, gerçekleşti. Artık sıra diğerlerinde.
Bazı alametler vardır ki henüz gerçekleşmedi. Ama gerçekleşeceği muhakkaktır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları açıkça haber verdi. Bu alametler kıyametin tam öncesinde bir bir sahneye çıkacak. İnsanlık bu kez geri dönüşü olmayan bir sona yürümeye başlayacak. Hazreti Mehdi'nin zuhuru. Kıyametten önce ümmetin başına büyük bir önder geçecek. İsmi Peygamber Efendimiz'inkiyle aynı olacak. Muhammed bin Abdullah. O zulmü kaldıracak, yeryüzüne adaleti yeniden getirecek. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Mehdi benim evlatlarımdandır. Adaleti yayar. 7 yıl hüküm sürer. Allah dostları Mehdi'yi şöyle tarif eder. Gölge gibi görünür, rahmet gibi yayılır. İyilerin umudu, zalimlerin korkusudur. Deccal'in ortaya çıkışı. İşte en büyük fitne. Deccal gökyüzünü karartacak, kendini ilah ilan edecek. Harikalar gösterecek, hatta ölüleri diriltir gibi yapacak. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Deccal tek gözlüdür. Sağ gözü sönüktür. Alnında kafir yazılıdır. Onu ancak müminler okuyabilir. Deccal'in ordusu küresel bir manipülasyon gibi yayılacak. Televizyonlar, internet, sosyal medya, görüntülerle değil göz boyamayla kandıracak. İşte bu yüzden kalbi temiz olan kurtulur. Akıl değil, iman galip gelir. Hz. İsa'nın yeryüzüne inişi. İsa Mesih aleyhisselam, Deccal'in zulmünü bitirmek üzere yeryüzüne dönecek. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Meryem oğlu İsa, Şam'daki beyaz minareye iner. İki melek onu kanatlarıyla taşır. İsa aleyhisselam gelince Deccal'i öldürecek, haçı kıracak, domuzu öldürecek ve İslam'ı açıkça yaşayacak. O geldiğinde Hakk'ın sesi gökleri dolduracak. Ye'cüc ve Me'cüc.
Yecüc ve Mecuc yeryüzünü istila eden iki kavimdir. Onlar zincirlerle engellendi ama zamanı gelince serbest kalacaklar. Kur'an-ı Kerim'de şöyle geçer. Yecüc ve Mecuc seddi açıldığında her tepeden akın ederler. İnsanlık onlarla baş edemeyecek. Allah özel bir şekilde onları yok edecek. Peygamberimiz şöyle der. Allah onların boyunlarına kurtlar musallat eder, topluca helak olurlar. Güneşin batıdan doğması. Bu olay kapıların kapanışı demektir. Tövbe artık kabul edilmez. Hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmaz. O vakit tövbe edenin tövbesi kabul olunmaz. Dabbetül Arz. Kur'an'da adı geçen canlı bir varlık çıkacak. İnsanlara Allah'ın ayetlerini anlatacak. Müminle kafiri ayıracak işaret koyacak. Yerlerinden çıkan bir dabbe onlara konuşur. Üç büyük yer batması ve duman. Biri doğuda, biri batıda, biri Arabistan'da olmak üzere üç büyük yer batması yaşanacak. Aynı zamanda gökyüzünden duman inecek. İnsanlar korkuyla kaçacak ama kaçacak yer olmayacak. Bu büyük alametler, gözümüzle göreceğimiz ama akılla değil, imanla kavrayacağımız olaylardır. Her biri bir uyarı. Her biri bir hesap çağrısı.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyametin büyük ve küçük alametlerini bildirdi. Ama bu liste bir takvim değil. Bu liste uyanmamız için bir çağrı. Kıyamet alametlerinin olası sıralaması şöyledir. Küçük alametlerin tamamlanması, Mehdi'nin gelişi, Deccal'in çıkışı, Hazreti İsa'nın nüzulü yani yeryüzüne inişi, Yecüc Mecüc istilası, üç büyük yer batması, Dabbetül Arz'ın çıkışı, güneşin batıdan doğması, gökyüzünden duman yani duhan, son büyük zelzele ve sura üfleniş. Bunlar sadece olaylar zinciri değil, her biri bir hesap sorusu. Her biri hazır mısın diye soran bir çan sesi. İmam Gazali rahmetullah der ki, kıyameti bekleyen her an tevbe eden insandır. Abdülkadir Geylani kaddesallahu sirrahu şöyle buyurur. Ahir zaman geldiğinde kurtuluş azla yetinmekte ve kalple Allah'a yönelmektedir. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Kıyamet koparken birinizin elinde bir fidan varsa ve onu dikmeye gücü yetiyorsa hemen diksin. Çünkü kurtuluş fidan dikmektir, kalbi temiz tutmaktır, secdede çoğalmaktır ve her gece "Ya Rabbi ben hazırım" diyebilmektir. Kıyamet büyük bir gürültüyle kopacak ama asıl kıyamet insanın içinde kopan sessiz çığlıktır. Gün gelir güneş batıdan doğar ama kalbi kararmış olan onu fark edemez bile.
Şimdi sor, sen neye hazırlandın? Mal toplamaya mı, şöhrete mi, yoksa asıl yolculuğa mı? Kıyamet bir son değil, bir başlangıca hazır olanlar için ebedi kurtuluşun kapısıdır.
Rabbim, kıyamet gününü bize rahmet eyle. O büyük hesapta yüzü ak olanlardan eyle. Ve kalbimizi her an son anmış günü yaşayan kullarından eyle. Amin.